Entarisi mor imiş, yar sevmesi zor imiş. Çok lezzetli çalma olan güzel bir türkü. Hele ki Ankara tezenesiyle çalınınca tadına doyulmaz. Bahri İlhan'dan alınmış, derleyen. Ankara tezenesi derken takma tezenesi vardır. Bu şekilde çalınır. Bilmediğin, herkesin bildiği bir Fidayda da var. Bir sürü türküleri var Ankara'nın. Böyle takma tezeneyle çalarsanız çok lezzet alırsınız. Şimdi türkümüz iki dörtlük. Benim bir de tepik çok kullanır İç Anadolu'da. Bu tepik bir videom var. Oraya bakarak bunu nasıl kullanacağınızı görebilirsiniz. Evet, şimdi ilk ölçümüz Es, mi, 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 sol, mi, sol. Burada sola vuruyoruz. 1,5 ses aralıklı, yani küçük üçlü minör sestir uzaklıkta. Şimdi es, mi, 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 sol, mi, sol. Şurada bu şekilde. Es, mi, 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 sol, mi, sol. İkinci ölçümüz. Mi, sol, mi, sol, mi, re. Mi, sol, mi, sol, mi, re. Noktalı bir notamız var. Üstünde süsleme işareti var. Dalga. Yani mi, sol, mi, sol, mi, re. Evet. Şimdi iki ölçüyü alıyorum. Es, mi, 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 sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, re. Es, mi, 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 sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, re. Şimdi burada mi, mi bemol muhayyer perdesi alacağız. Fa diyez alacağız. Şöyle re, fa, mi, re, do, re, fa, mi, re, do. Buradan da alabiliyoruz. Re, fa, mi, re, do. Bu da mi'dir, bu da mi'dir, bu da mi bemol. Şöyle vurup birinci parmakla fa'ya çarpıyoruz. Re, fa ve burada mi'yi vurup çekiyoruz. Re oluyor. Burada do'ya gidiyoruz ve tabii ki si'ye giderken birinci parmakla gidecek. Şöyle re, re, fa, mi, re, do, si, do. Burada re, fa, mi, re, do, si, do. Burada ikinci parmak, burada birinci parmak. Evet. Re, fa, mi, re, do, si, do. Şimdi Üçüncü ölçümüz de bitmiş oldu. Re, fa, mi, re, do, si, do. Dördüncü ölçümüz la, si, la, si. Si vurup çekiyoruz. İkinci si vuruyoruz. Si, la, si, si, la, si, la, si, la, si, la, la, la. La, si, la, si, la, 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 si, la, si, la, la, la. 3 ile 4 re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, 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 re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, la, la. <clears throat> Evet, şimdi 4 ölçüyü alıyorum. Es, mi, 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 sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, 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 es, mi, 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 sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, la, la. Şimdi 5. ölçümüz la, do, si, la, do, si, do, si, la, si. Yukarıda la, si, la, si yapmıştık. Burada do, si, la, si. Teknik aynı. La, do, si, do, si, la, si. La, do, si, do, si, la, si. La, do, si, do, si, la, si. Altıncı ölçü la, si, la, sol, la, si, do. La, si, la, sol, la, si, do. Evet, 5 ile 6. La, do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do. Bir daha. La, do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do. 7. La, do, si, do, si, la, si. Yani teknik hep birbirine benziyor. Yukarıda la, si, la, si, la, la yapmıştık. Burada la, do, si, do, si, la, si. La, si, la, si, do, si, la, si. Bunlar hep aynı teknik. Evet, tekrar 7. ölçümüz. 5, 6, 7. ölçümüz la, do, si, do, si, la, si. 8. ölçümüz takma. La, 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 la. Şimdi 7 ile 8 la, do, si, do, si, la, si, la, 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 do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, şimdi 5, 6, 7, 8'i çalıyorum. La, do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, la, do, si, do, si, la, si, la, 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 do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, Si, do, la, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi geldik şandan sonra arada çalınan bölüme, yani 9. ve 10. ölçümüz. Şimdi burada fa diyez almıyoruz artık, normal fa alacağız. Mi bemol değil, normal mi alacağız. Şöyle la, sol, fa, mi, re, do, si. Yani la ile de alabilirsiniz. Es var orada. Es, sol, fa, mi, re, do, si. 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 Ve 10. ölçü 6. ile aşağı yukarı aynı, 6'da do'ya gidiyordu. Burada si'ye gidiyor. La, si, la, sol, la, la, si. La, si, la, sol, la, la, si. Takarak alıyoruz böyle. Evet. La, si, la, sol, la, la, si. Şimdi es, es, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, sol, la, la, si. Devam. Do, si, do, si, la, si, es, do, si, do, si, la, si, es, do, si, do, si, la, si. 11. ölçü. Şimdi 12. La, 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 es, la. Yine takma. La, la, la. Üstten üst boş tel. Alttan orta ve üst. La, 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 es, la. İsterseniz orada yukarıdaki gibi de vurabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Es, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, sol, la, la, si. Do, si, do, si, la, si, la, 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 es, la. Es, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, sol, la, la, si. Es, do, si, o, si, la, si, la, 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 es, la. Şimdi toparlayalım. En baştan alıp geleceğiz. Es, mi, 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 sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, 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 es. Mi, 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 sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, re, re, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, la, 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 do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, la, do, si, do, si, la, si, la, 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 do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, si, do, la, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Es, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, sol, la, la, si, es, do, si, do, si, la, si, la, la, La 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 es sol fa mi re do si la si la sol la la si es do si do si la si la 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 es la ve sanyo tekrara gidiyor. Bu son bölüm es sol fa mi re do si la si la sol la la si es do si do si la si la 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 la. Burası her şanın okuyucu ses, okuyucu sanatçı sustuğu zaman siz ara müzik olarak yapıyorsunuz oraya. Entarisi mor imiş, yar sevmesi zor imiş. Entarisi mor imiş, yar sevmesi zor imiş. Havas ettim de yar sevdim de sevdiceği çok idi. Havas ettim yar sevdim de sevdiceği çok imiş. Es sol fa mi re do si la si la sol la si do do si do si la si la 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 la. Es sol fa mi re do si la la sol la la si do si do si la si la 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 la. Demek istediğim bu. Her okuyucudan sustuğunda bu ara yeri geçiyorsunuz. Yani bu tür eserler ne kadar canlı çalarsanız o kadar lezzet verir insana. O yüzden biraz sabırla çalışın. Çünkü İç Anadolu gerçekten fıkır fıkır türküleriyle çok zevk veren ve çok haz aldığım bir ana bölgedir. Türkülerinden çok çalarken çok zevk verir insana. Portakalım tekerlendi, şeker olan, Fidayda, yani yüzlerce türkümüz var. Çekirgeyi vurdular, saldılar çayıra. Var da var. Ve çalınca insan yerinde duramaz. Bunu çalıştığınız zaman, bu takma tezenekleri biraz geliştirdiğiniz zaman çalamayacağınız eser yoktur. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.